Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Dün biraz uçurayım dedim. üç dört tane kaçtı. Neyse ki geri gelenler oldu. Sadece bir tanesi gelmedi. O da buralarda dolanıyor dünden beri. Şunun eşi kaçmıştı. Çok güzel uçuyor da. Dişisi kaçmıştı, kırmızı kafa. Şimdi o da geldi, yumurtasına yatıyor. Sarı kafayı bir abi yakaladı. O da bizi sevdiği için kuşumuzu geri verdi. Bir tane daha var. O da arka tarafta geziniyor. Ama akşama kadar gelir herhalde. Bakacağız artık. Miramız gelmedi. Mira nerede? Mira. Heh, Miramız gezintiye çıkmıştı. Hani hiç kimse şöyle balkonda gidip de Mira uçurmaz. Yavruları geldi, geldi. Çıktı çıkacak. Biraz daha çıktı da büyüyecek yani. Ha, dün mezattan cumartesi günü yine kırmızı kafa tip aldım bir takım. Burada. Diğeri nerede? Diğeri de bakın şurada. Çoğunun kanadını çektim. Bu Miro'nun çektim. Diğer o Miro'nun çektim. iki üç dört tane tipini çektim. Bazı kuşlar var içinde çok salak. Salak olduğu için çektim yani. Ya bu iyi, akıllı mı bu? Çıkmak yok. Bu iki Miro'nun çektim. Bunun, bunun. Bu zaten benim kendi yavrumdu. O yüzden o her türlü alışkın. Geziyor geliyor. Onu çekmedim. Onun, o tipler mecbur çektim yeni geldiği için.
Bunun yavrusu çıkacak bu hafta.
Yakup abi.
Ha. Ha.
Bantlıyorum ben.
Bantlama oğlum, tutukluk yapar. Uçurmayacaksan çek. Öyle olmaz. Tutulur kanadı. Ben boşuna mı bantlamıyorum?
Çekmem lazım, çekeceğiz.
Gel kapıyı açıyorum, binaya gel. Lan gene videoyu yarım bıraktırdınız beni.
Video çekiyor.
Ne?
Video çek.
Ha, YouTube'a çekiyorum ya. Ve ben bir çıkıyorum. Arkadaşım kuşların kanadı çekilecekmiş. O da yavru alacak balkonda. Belki ben giderim, tip geri gelir. Umarım.